Ne yapayım buldum. Survivor'a katılayım. Heh, Survivor başvuru formu. Heh. Ne diyor? Adı soyadı. Yağız Hüsamettin oğulları. Ne diyor? Ada hayatına alışık mısınız? İki sene Kuşadası'na yakın oturdum. Kaç yaşın yaşınızda kaç ya, kaç yaşındasın? on yedi. Nerelisin? Türk'üm. Sinirli misin? Pamuk. Pamuk. Kamu. Pamuk. Heh, gibiyim. Doğum tarihiniz elli sekiz sıfır on dokuz iki bin otuz dört. Cep telefonunuz. Ne diyor, ne, ne diyor? Anne adı Hüsamettin oğullarından Zahide, baba adı Tevhide Özer oğullar kızlarından Mahmut Sel. Ne diyor? Ee, yüzmeyi bilir misiniz? Çok kötü, ay pardon, çok iyiyim, iyiyim, iyimser yüz, yüzerim. Son olarak eklediğiniz, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Acun abi, çoluk çocuk nasıl? Benim matematik bitti. İmza gönder.